Yazıklar olsun size Menkıbe Hanım teyze. <laughs> Siz burada milleti evlendirmeye çalışıyorsunuz ama beni bir türlü Mazhar Bey'le evlendiremiyorsunuz.
Haklı vallahi kızcağız.
Haklı, haklı da ben ne yapayım? Allah bana öyle bir evlat vermiş ki bir kilise dolusu papazı evlendirebilirim de işte onu evlendiremiyorum bir türlü.
<laughs> Benim yaşımdakiler çoktan evlendiler de bir sürü çoluk çocuk sahibi oldular bile. Ben de artık çoluğum olsun istiyorum. Çünkü çoluğun ne olduğunu çok merak ediyorum.
E doğru söylüyor kız. Haklı.
Ay yeter, yeter! Çıldırtacağım ama şimdi. Bir tarafta evlenmeyen manyak bir evlat, diğer tarafta iflah olmaz bir salak, başka bir tarafta da sırada bekleyen azgın bir kız evlat. Yeter, yeter!
Sus siz de ama. Yeteri kadar sert çıkamadınız ki Mazhar Bey'e. Bakın Ruşen amcanın karısı Asuman teyze oğlu Sedat'a nasıl da sert çıktı, hemen onu evlendiriyor ya.
Pekala, pekala. Eğer bu sefer de evlenmezse kesinlikle evlatlıktan reddedeceğim onu.
Neydim vallahi? Ya size evlat mı yok Menkıbe Hanım teyze? Olmazsa hayırsever bir adamdan yeni bir evlat yaparsınız, olur biter. Değil mi?
Tövbe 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 tövbe! Ay kes artık saçmalamayı, kes!
Bitlis'te beş hayalet, bir gel Ruhsar beri gel. Tatyana, sen ağlıyorsun.
Evet Mazhar Bey, Tatyana ağlıyor. Siz Türkler nasıl ağlıyor, Ruslar da öyle ağlıyor.
Peki ne oldu? Niçin ağlıyorsun?
Benim aile gelecek Rusya'dan Türkiye'ye, anne baba gelecek.
E, gelsinler canım, ne olacak? Merak etme, biz Türkler misafirperver insanlarızdır. Ya yeter ki beni evlendirmeye kalkmasın, kapım herkese açıktır benim.
Sağ olun ama problem o değil. Benim aile benim Türkiye'de hizmetçilik yaptığını bilmiyor. <laughs> Tatyana'yı bir Türk'le evlendi biliyor. <laughs>
Hadi ya, hadi ya, Allah Allah, bak şu işe. Peki şimdi ne olacak Tatyana?
Ben bilmiyorum olacak. Nasıl diyorsunuz? Rezili hüsran oldum.
Yok, yani rezil rüsva oldun. Neyse bırak şimdi ya, durumun zormuş gerçekten de. Ama çalışmak ayıp değil ki. İstersen ben sizinkilerle konuşurum. No... Yok konuşamam. Rusça bilmiyorum çünkü.
Onlar az biraz Türkçe biliyor. Ama yine de seni dinlemezler. Benim aile çok gelenekçi. Benim hizmetçilik yapmanı istemiyorlar. <laughs> Alıp götürecekler beni Rusya'ya.
Aa, alıp götürecekler mi seni Rusya'ya? Aa, olur mu canım bu? İkimiz için de çok kötü olur. Ha, sayende ev biraz <laughs> eve benzedi. Ay Allah, ne yapacağız? Demek seni burada bir Türk'le evli biliyorlar ha?
<laughs> Evet. Bir dakika.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Na- nasıl bir fikir geldi?
Babamlar gidene kadar siz benim koca olacak. Yani gerçekten değil, mahsusçuktan.
Yo, böyle bir şey hayatta olmaz Tatyana, olmaz. Yani belki başka zaman olsa olabilirdi ama bugünlerde bu hayatta olmaz.
Haklısınız. Benim gibi bir hizmetçi parçasının bir günlüğüne bile kocası olmaya değmiyor. <laughs>
Tamam, e, tamam Tatyana, tamam. E, tamam, kocan olacağım senin.
Ne? Doğru mu söylüyorsunuz siz?
E, e, evet, e, yani ailen e, seni benimle evli zannedecek.
Çok sağ olun Mazhar Bey.
E, ta, tamam Tatyana'cığım, tamam. E, olsun, önemli değil, kim olsa yapardı. Sen üstünü değiştir, bu kıyafetle olmaz. Tamam, hadi değiştir.
<laughs> Tamam Mazhar Bey.
Eh, demek gidiyorsun ha Ruhsar?
Ay vallahi gidiyorum gözüm ablacığım. Birazdan fanilik süren başlayacak.
Eh hadi bakalım. Faniliğin tadını şöyle doya doya çıkarmadan sakın geri dönme, oldu mu?
Faniliğin kıymetini bir ölüden daha iyi hiç kimse bilemez.
Keşke yanına gideceğiniz fani de sizin kıymetinizi bilse Ruhsar Hanım.
Mazharcığım benim kıymetimi gayet iyi bilir Şerruh Bey. Hatta öldükten sonra helvamı bile Hacı Muhittin'e yaptırmıştı. Neyse, şu andan itibaren fanilik sürem başladı.
Güle güle Ruhsar'cığım, güle güle.
Hoşça kalın.
Bakayım şöyle Tatyana, bakayım. Aa, maşallah çok güzel olmuş, çok güzel. Ha. Evin sağına soluna resimlerini de koy ki evin hanımı zannetsinler. Bak unuttuk, aklımıza gelmedi. Senin de böyle nikah fotoğrafı çektirseydik ya.
Siz hiç merak etmeyin Mazhar Bey, ben onu şimdi halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Bu sizin eski karının üstüne kendi resmimi yapacağım.
Aa çok güzel. Bu al o resimleri, benim eski karımın resminin üstüne kendi resmini koy.
<laughs> Hemen şimdi yapıyorum.
Tamam, hadi bakayım. Eyvah, Ruhsar geldiğinde vallahi beni duman edecek. Ama ne yapayım? Yapacak da başka bir şey yok ki.
Ben geldim.
Ah, hoş geldin ruhumun ruhu.
Artık bir gün süreyle ruhun değil, fani karınım aşkım. Birazdan fanilik sürem başlayacak.
Ruhsar'cığım, seninle hemen konuşmamız lazım.
Konuşalım aşkım. Önümüzde baş başa geçireceğimiz tam yirmi dört saatimiz var. Doya doya konuşuruz.
Biliyorum Ruhsar'cığım, kabul etmeyeceksin. Ee, Belki de bana çok kızacaksın. Hatta çok kızdığın için de beni kurbağaya falan çevireceksin ama yine de bunu sana söylemek zorundayım.
Neyi söylemek zorundasın?
Ben, ben bu iki gün Tatyana'nın kocası olmak zorundayım.
Ne? Tatyana'nın kocası mı? Ne saçmalıyorsun sen?
Ruhsar sakin ol, sakin ol, sinirlenme ve beni dinle önce, olur mu? Tatyana'nın Rusya'dan ailesi gelecek bugün.
Hani sen onu izne gönderecektin?
Evet, izne gönderecektim ama olmadı Ruhsar'cığım, olmadı. Çünkü Tatyana'nın ailesi benden daha atik davrandı ve bugün buraya geliyorlar. Tatyana ailesine hizmetçi olduğunu söylememiş ve burada bir Türk'le evli olduğunu söylemiş.
E tamam, şimdi gelip görüp öğrenirler. Ne var bunda?
Ee, olur mu canım? Bu Tatyana için hiç de iyi olmaz. Onu alıp götürürler.
Bana ne, götürsünler. Asla ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Yani kırk yılın başında bir fani olmuşum. Onda da seninle birlikte olamayacak mıyım be?
Ama biz bir gün mutlu olacağız diye bir insanı ömür boyu mutsuz edemeyiz ruhum.
Of, ne talihsiz bir kadınım ben ya. Yani bir günlüğüne dünyaya geliyorum, onda da yüzüm gülmüyor. Sadece bir güncük, kelebeklerin ömründen bile daha az.
Haklısın, çok haklısın ruhum ama yine de biz şanslıyız ya. Ölüm bile bizi ayıramadı. Hala birlikteyiz değil mi? Ha?
Evet, birlikteyiz.
Aa, o zaman gel, gel şu kıza yardım edelim Ruhsar'cığım.
İyi, tamam.
Oo, aslan ruhum benim. Hortlaklar aleminin en delikanlı hortlağı.
Peki siz karı koca rolü oynarken ben ne olacağım?
Sen mi? Ee, na- nasıl yani?
E, ben bütün gün faniyim herhalde, sabahtan akşama kadar boş boş oturacak değilim ya.
Evet ya, doğru vallahi.
İstersen ben kendi kendimi oyalarım aşkım. Barlarda, diskolarda vakit geçiririm.
Hayır, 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 olmaz öyle şey. Saçmalama. Bu evden dışarı çıkamazsın.
İyi peki. Çıkmayayım canım ama bu evde ne sıfatla kalacağım ben? Hmm, istersen kendimi sihirle evin hamam böceği veya faresi yapayım ha. Hoşuna gider mi?
Yok tabii ki gitmez ruhum. Ah, dur bir dakika, bir dakika. Buldum.
Ne buldun?
Madem ki Tatyana senin yerine geçti, sen de Tatyana'nın yerine geçeceksin.
Nasıl yani? Bu evde hizmetçi mi olacağım ben?
Evet.
Ama ben nasıl hizmetçi olacağım?
Çok da güzel olursun vallahi. Yani Seda Sayan nasıl Marilyn Monroe oluyorsa senden de hizmetçi olur. Hem böylelikle ayrılmayız yani, hep birlikte oluruz.
İyi peki. O da kabul. O zaman bari fanilik süren başlamadan kendimi değiştireyim. Nasıl? İyi oldu mu böyle?
Harika oldu Ruhsar'cığım, harika oldu.
Allah'ım inanamıyorum. Kendi evimin hizmetçisi oldum vallahi. <laughs>
Mazhar Bey, ben bu... Aa, bu kadın nereden çıktı tavşandan şapka çıkar gibi?
Ee, bu hanımı senin yerine hizmetçi olarak aldım e, Tatyana. E, hoş geldin hizmetçi. E, çok iyi bir hizmetçi o. Ya madem sen benim karım oldun, bu eve bir hizmetçi lazım olacak tabii.
He, da da anladı Tatyana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El